Bir trilyon kazanacağım. Yok.
Kaçacağımız mı?
Ha, tamam, onu mu soruyorsun sen? Ben sana cevap vereyim.
Ne yapabiliriz başka? Ya var olacağız ya yok olacağız o zaman yani. İkisinden biri. Onu düşünmemiz gerekiyor. Ee, tabii ki çıktığı vakit e, ne gerekiyorsa onları yapmamız gerekir artık. E, ne yönde olur onu şu anda kestiremiyoruz. Evet, <laughs> gerekirse bir Boğaz Köprüsü yaptırırız. <laughs>
Vallahi ben öyle bir para çıksa tabii ki herkese duyurulmaz bu şey. Öyle bir şey olsa.
Bir tane alan demiş ihsan görevli. Yani yardım. İkinci alan eşeğ eşek, üçüncü alan iteolit demiş. Ha. Bilet diye bir öyle bir şey yok. Yani öyle kazanayım, mesanayım, ben beş yüz lira kazanacağım. Bunlar kandırmaca ya. Yok, kasada kalıyor. Nasıl kendiler alacak? İşte onu öyle ayarlamışlar. Mesele yok.
Valla çevremdeki e, ne bileyim kötü düşünceli insanlardan kaçardım yani. E, valla şu anda Orta Doğu ve ülkemizin konumuna bakarsan biraz daha Avrupa'ya kaçardım yani.
Kurtulmak istediğim kimse yok. Ama paylaşırdım yani. Biraz e, ihtiyacı olanlara yardım ederdim. Bir kısmını da kendime ayırırdım.
Dostlarımdan. <laughs> Kapına kuyruk olurlar. Öyle değil mi? Uzaklara giderdim herhalde.
Ben hiç ilgilenmiyorum yani. Bilet falan almıyorum son on beş yirmi yıldır. Yani inanmıyorum yani. Çıkacağını da inanmıyorum yani. Çıksa da ne yapacağım o kadar parayı?
Evet abi. Alamadık abi. Bazen on senede on beş senede bir sefer alabiliyorum yani. Onu da denk getirebilirsek. Sor. Kafayı üşütürüm yani. Piyasada gezer durayım abi. Hiç kimseden kaçmam. Şimdi nasılsam o zaman da aynı olurum yani.
Almadım da almaya da pek niyetim yoktur yani. O bizlere vurmaz. Kazanan var. Kim bilir nereye çıkıyor. Yani çoğu çıkmaz yani. Zaten çıksa bütçede para kalmaz. Bütçede para kalmaz. Yoksa başka ne, ne yapacak? <laughs> Ondan sonra hırsızlar peşiyen koşardı.
Çevreden kaçarım. Akraba dostlardan kaçarım. Yani bir de bildirmem çıktığını ben yani. E, yaymam sağa sola. Çıkarsa bana, bana kalsın, ben işimde kalsın yani.
Her sene alıyorum vurmuyor. Onun için de o kocaman Türkiye'de bir tane. E, bir tek kişiye vuracak, o da ne kafayı üşütür adam. Öyle değil mi? Kaçacağım diye niye kaçayım ki? Evimde çıkmam o zaman korkarsam. <laughs>